Videoların başlangıcında hep hanım olur ama şu an yanımda olmadığı için ben başlıyorum. Kendimi de göstermiyorum. Çünkü olmayınca benim görünmenin bir anlamı yok. Çünkü bu yola beraber çıktık. Tekrar merhaba. O gelmiş, içeri girmiş, şu an alışveriş yapıyor. Biraz hızlı yürüsem iyi olur galiba. Yoksa önünü alamayacağız. Yakaladım galiba.
Ay.
<laughs>
<laughs> Mimi. <laughs> Alışveriş ederken kendimi kaybediyorum.
Korktun mu?
<laughs> Seni tanıyamadım.
Evet. Nasıl tanıyamadın lan?
<laughs> Dedim bu kim? Üstüme geliyor.
Sadece onu almayalım. Bir de dayıma da alalım ki olsun. Tamam.
Tamam al bakarız. Senin manyak adam. Gel beni alışverişe. Ha, bunu da alalım mı?
Sonra. <laughs>
Ha, bunu da alalım mı?
Onu giyemeyiz. Çok sıcak oluruz.
Ha, böyle bir şey alalım mı?
Kime?
Dayı mı?
Olur. Güzel duruyor. Giyerim. Rahat eder.
Bir bakalım. Olmadı gömlek gibi bakalım mı?
Biraz kötü çekiyor olabilirim. Kusura bakma.
Kötü mü?
Şu da güzel.
Aa, öleceğiz. Şu sana ne kadar yakışır.
Kaliteli. Bana mı? Bence sana daha çok yakışır.
Kendime zaten bir tane buldum.
Aa, hayırlı işler.
Hayırlı işler. Ay. Aa, bak bu da güzelmiş. Bu gömlek.
Evet.
Değil mi?
Onu giyer mi ama?
Niye giymesin canım? Çok güzel değil mi?
Evet, güzel.
Tamam kapat şunu ya. Alışveriş yapamıyorum.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Kendimi veremiyorum alışverişe. Bu güzel bence ya. Niye giymesin?
Şunlar da güzel. Daha çok dayının tarzı gibi.
Çok koyu değil mi?
Şuna bak o zaman, çok koyuysa bu.
O da çok gri.
Allah Allah. Mavi al o zaman ha.
Mavi gömleği çok var.
Al o zaman bundan bunun rengi hoşuma gitti.
Aa, bak bu güzel evet.
Bak bu güzelmiş. Evet, yapıştır bir tane hemen. M beden olur o.
Kaç beden giyer ki dayım?
M beden olur onu.
Dayım. Sen ne be giy? Sen
Pardon, M diyorum. L, L.
large giyiyorsun.
Large al, large.
Sen large giyiyorsun.
Ben large. Gömlekte hayatın ya ne?
Ben hep large alıyorum sana. Sen farkında değilsin.
O yüzden büyük oluyor.
Hayır.
Kolları geniş oluyor.
Öbürünün de kolu kısa kalıyor.
Öyle olur.
Seni ben giydiriyorum.
Öyle olur, öyle.
Ya olmasa yerini değiştirir.
Large. Bu dayım olur evet.
Tamam işte. Tam dayına göre.
Bu dayım olur evet. Ah kocam iyi ki versin sen olmasan. Olur değil mi ya?
Olur olur.
Aa, yan yana da renkleri güzel.
Evet.
Çok severim.
Bayılırız. Yavaş yavaş kasaya doğru gidelim. Daha yemek yiyeceğiz. Çünkü başka şeylere bakacakmış gibi duruyorsun.
Bakayım.
Bak bakalım hadi. Hı.
Hiç mi bir şey almayayım?
Tamam, ne istiyorsan al.
En sevdiğim adam. Elleri kolları dolu adam. <laughs> Şey dur. Şey. Yemeğe nereye gidiyoruz?
Kore mutfağı mı?
Kore mutfağı mı?
O ne lan?
Kore mutfağı mı?
O ne lan?
Sen çiçi mi yiyeceksin?
Becerebilirsek deneyeceğiz.
Ramyon mu yiyeceksin sen?
Olabilir. Ramen de yiyebiliriz.
Sen büyüdüğünde Kore mutfağı mı yiyorsun?
Ramen mi denesek?
Çekemiyorum ki.
He?
Çekemiyorum ki.
Niye?
Kayar.
He.
Oo, en sevdiğim.
Bana
Kore mutfağı.
ney?
Tada.
Hello. Açık mı acaba? Değişik. Açık değil. Ya fena açılmış. Böyle olması lazım ya.
Çıkkıdı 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 çıkkıdı. Hadi. Oturmaya mı geldi kızlar? Baylar. <laughs>
Seni de göreceğiz.
<laughs> Ben elimle yiyeceğim.
Gökçe böyle tutması lazım. Böyle.
Nasıl? Bir daha göster bakayım. Başlarım senin yapacağın. <laughs>
Dur ya şunu nasıl tutulduğuna bak. Reklamınıza ya.
Ben ne dedim de? Çıkıtı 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 dedim. Çıkıtı çıkıtı başladı.
Siz de evde pratik yaparak yavaş yavaş öğrenmeyi öğrenirsiniz.
Bu iş çok daha zor. Tamam, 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 tamam.
Aa böyle böyle.
Devam edeyim. Devam. Yapacağım.
Bak alttakini şuna yaslayacaksın. Şu var ya şu.
Kocam öğrendi de bana da öğretti de ben öğrenemedim. Siz kimsiniz lan?
Çok yukarı çıkarttı. Ne yapıyorsun? Şey mi, örgü mü öreceksin? <laughs>
Benim elim şişe alışkın, buna değil. Şunu şöyle sabitledim.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Bak iyi öğren.
Evet.
Sinir etme.
Aa, şekil.
Şimdi getir bakayım. Dur şimdi.
Evet.
Ama bunu da
Hadi başarabilirsin. Hadi hadi.
devam edelim.
<laughs>
Şimdi iyi <laughs> Şimdi iyi izle.
Çok güzelsin lan.
Herkes.
Tamam.
Hayır olmuyor. Ama böyle yapma.
Yok böyle.
<laughs> Onda. Onu yapamıyorum. Devam edebilirim.
Tamam.
Gözettim seni lan. Az önce yapıyordun. Yemeklerimiz geldi. Haydi tadım vakti.
Mükemmel. Oğlum bunu nasıl içeceğiz?
Devirme, devirme. Onu kaşık isterik. Şimdi kaşığımı sileyim de.
Ya hak.
Şu taşımı sileyim de. Şimdi az. Aa, şey yapacaktım.
Ne?
Evet. Şimdi Kore mutfağını deneme vakti. Nasıl yapıyorduk? <laughs> Bu benim geliştirdiğim bir şey ama belki de başkaları yapmıştı. Şimdi de böyle hemen de atlamayayım. Patenti benimmiş gibi. <laughs> Yemek gelince öğreniverdim bak. Yok onu değil. Heh. Yemek gelince o ben yiyebilir miyim, yiyemez miyim? Yiyemem.
Yiyebilir miyim, yiyemez miyim?
Yersin ya.
Tadı nasıl? Oh. Ya. Çık sen. Seni inat ettim, yiyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ton balığını da hiç sevmem.
Göm. Göm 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 göm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kötü değil.
Hı?
Fena değil.
Evet, kötü değil. Hı? Sorry. Şimdi de pirinç keki yiyeceğim ama uy, aldım. Sonuçta şeyle aldım. Pirinç keki.
Hı? Ne oldu oğlum? Çok mu acı?
Tadı güzel. Acısı da güzel. Şey <laughs> damağıma yapıştı biraz.
Hmm.
Tadı kötü değil. Seni var ya yiyeceğim. <laughs> Seni şu şuraya niye kayıyor benimki?
Al.
Çok lezzetli bu. Tavuğu çok severim. Bilen bilir, tavuğu çok severim.
Hmm.
Güzel. Biz bunu sevdik. Şöyle son gösterimde. Şimdi makbuşum olsaydı beni öğretirdi. Makbuşu seni seviyor. Rezil şunu şöyle yapalım.
Evet.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Mutfağı üstümüze dökeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne oğlum ya?
Çok tuzlu. Ama da bana mı çok tuzlu geldi?
Evet. Şeker tuz çok.
Değil mi? Şu pirinç keki öyle değildi. Ah. Ah. Bunu çok sevemedim. O şeyi, noodle'ı. Noodle kısmını sevemedim. İlkinde daha güzeldi.
Ah.
İlk yuttuğumda.
Bu bizim...
Bu bizimlik değil.
Bu bizlik değil.
Fazla un gibi bir şey olmuş bu yani.
Evet. Şunu çıkar.
Bizim damak zevkimize uymuyor. Kole balığı. Na.
<laughs>
<laughs> Kore'nin milli marşı nedir bilmiyorum ama.
Selam olsun dostlarımıza, kardeşlerimize.
Aa, Koreliler.
Oğlum bunu nasıl yiyorlar bunu? Hepsini bir de mi yutuyorlar bunları?
Evet bak böyle. Aa, yapıyorlar ağızlarını ama Koreliler Ankara Marşı'nı biliyor. Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Ankara'nın marşı mı var lan?
Bilmiyor musun? Ayda filminde izlemiştik.
Evet.
Şunu bir silelim. Bence de ondan bir ver bana artık. Şunu hafifletmek için mi? Ne o? Önce sen ye. Kavun mu? Ne? Hiçbir şey. Yani
Ne bileyim oğlum.
<sighs> bu işi de sizden yapmayı öğrenecek değiliz.
Hayvan gibi yiyoruz ya.
<laughs> Ben Kore'de yaşasam kilo veririm. Zayıfla. Ben şimdi anladım Koreliler niye zayıf. Çünkü adamlar yiyemiyor ki. Yiyemiyorlar.
Yiyecek mi?
Hayır sen ye, sen ye. Ben kendim yiyebilirim. Ben kendim yiyeceğim anne. Ben kendim. İşte böyle işte.
Patates abi.
Çubuk abi çık.
Gel.
Yok.
Öyle değil böyle.
Her şeye niye şeker katıyorlar acaba?
Tam onu söyleyecektim. Fazla şeker.
Biz bunu yesek 3 günde 100 kilo olur.
Şeker.
Cidden her gün böyle bir şey yedin.
İşte diyorum çubukla o yüzden yiyorlar. Az yiyip kilo almamak için. <laughs> Bir kimchi kimbap yiyeyim de freshliyim ya. Fresh. Vallahi şu anda en ağır olacağını düşündüğüm yiyecek en hafifi çıktı.
Ananın avradını. Abi ben böyle bir tercih niye yaptım? Niye beyaz giyiyorsun ya? Ne bileyim bu kadar soslu olacak mı?
Hayatım.
Heh.
Sen her zaman üstüne soslu veya sossuz yemek dökersin. <laughs> Ada, ada sahillerim.
Oğlum bunu nasıl yiyeceğim ben ya?
Neyi? Ben doydum ha.
Hı?
Açgözlülük yaptık galiba.
Evet.
Ama açgözlülük de değil. Tadına bakacaktık da. Biz tavuğu acı söylemedik mi?
Normal acıyı söyleyeyim.
Belki olur da yolumuz düşerse normal acı demek yerine şey dilerim. Şeker acı olsun. Ama dış kaplaması çok güzel. <laughs> Sadece o şey <laughs> Bana yeter ki başaramazsın de. <laughs>
Başarının anahtarı başarmaktan geçiyor demek.
Çok tatlı. Şunu bir yeme, onu da yiyeceğim.
Niye?
Ne dağda biraz patates yerim, dağda yemem. Biraz ağır yemekler yani.
Biraz değil, bayağı ağır yani.
Bizim yemeklerimiz <laughs> ağır derler. Bence çok ağır.
Şeker boğdu beni.
O direkt doyurdu zaten.
Çok tatlı. Yemeğe niye şeker koyarlar ben bilmiyorum. Tamam ben de koyuyorum ama zeytinyağlı. Bir dur da. O sostan istemiyorum.
Hepsi sosa bulanmış.
Şunlar bulanmamıştır. Gel bakayım bebiş. Ay. Bana başaramazsın de. <laughs> O öyle uzakta oldu.
Buradan Kim Min-jae'ye selam.
Kiminci?
Hı hı.
O kim lan?
Anlayanlar anladı.
Naruto baba.
Bunu yesinler diye mi koymuşlar acaba ya?
Lan döveceğim. Hayır. Dokunma. <laughs> Ben sakın benim, sakın, sakın benim yemeğime dokunma. Sakın. Çıkın lan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi yiyemeyeceğim galiba. Midem bulandı.
Göm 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 göm. Göm gidelim, namaz kılacağız.
Güzeldi ama fazla ağır.
Çok ağır.
O yüzden gelirseniz biz denemek için yedik tabii. Bu kadarını yemezdik ama gene de tek bir yemek söyleyin.
Şundan söylemeyin.
<laughs> Yemek güzel de bize fazla. Bizim damak zevkimiz için biraz ağır bir yemek. Belki seven olur.
Ben bunu beğenmedim. Yalan mı söyleyeceğim? Ne? Tamam, içindeki rameni yerim. Şeyi yerim, noodle'ı falan yerim ama içindeki o şeker nedir? Pirinç patlağı mıdır nedir bilmiyorum. Bunu yiyemem abi. Yapıştı ağzıma. Burada tavuk kaldı.
Oh. En güzel şey şu, boykot ürün kullanmıyorlar.
Kullanmıyorlar. Allah razı olsun.
Bence güzel bir çalışma olmuş.
Güzel bir şey. Teşekkür ederiz.
Kore mutfağı.
Biraz daha şeker azalsın abi.
Koreliler şekeri azaltsın abicim. Şeker hastası olacağınız ya. Bu nedir abi ya?
Teşekkürler Türkiye.
Teşekkürler. Güle güle.